Merhaba arkadaşlar, bu videoda nasıl WhatsApp'ta tema ayarları değiştirilir yapılır ona göstereceğim. İstediğimiz kişiye girdik arkadaşlar. Mesela hani biz en başta yazıyoruz ya, mesela örnek olsun bunu yazdık. Siz de bunu yapın. Hani duvar kağıdı böyle arka renk bir de mesaj rengi böyle ya. Onun değiştirmenin bir yolu var. üç noktaya tıklıyoruz arkadaşlar. Aşağı iniyoruz biraz. Burada sohbet teması diye bir şey var. Ona tıklamanız lazım. Tıkladık. Buradan istediğiniz sohbet. Buradan özelleştirebiliyorsun. Mesela ben onlardan koyacağım. Aşağıda da duvar kağıdı birlikte böyle ışığını ayarlıyorsunuz. Bunu koyduk. Eğer bunu derseniz tüm WhatsApp'taki tüm kişilerin teması böyle olur. Ben öyle istemiyorum. Mesela bunu koyduk diyelim. Arka plan böyle oldu. Sadece arka planda değil. Bunun rengini de değiştirebiliriz. Sohbet temasına gittik. Mesela ben bunu koydum. Açtım. Temayı ayarla dedim. Artık sohbet rengim turuncu. Arkadaşlar bakın. Bu arada yazı tipini soruyorsanız yazı tipini eğer bu video otuz beğeni olursa göstereceğim. Ama yazı tipi güzel değil mi arkadaşlar? Ben yaptım bugün. Neyse arkadaşlar. Diğeri de sohbet temasına tıkladık. Buna kendimiz yapıyoruz. Duvar kağıdına tıkladık. Bunu siz seçebiliyorsunuz. Mesela ya da galeriden seçip ya da düz bir renk seçebiliyorsunuz. Ben mesela şunu seçmek istiyorum. İndirme başarısız. Tabii ki de bağlantı olması lazım arkadaşlar. Mesela şöyle tamam dedik abi. Sonra sohbet rengine gittik. Yani mesajınızın rengi mesela gri dersek böyle gri olacak. Mesela ya da ben kırmızı diyelim. Tamam, kırmızı güzelmiş dedik. Artık kırmızılaştı arkadaşlar. Böyle arkadaşlar, kanalıma abone olursanız sevinirim. Ve dediğim gibi eğer bu video otuz beğeni alırsa bu yazı tipi nasıl olur onu göstereceğim arkadaşlar. Aslında çok kolay. Kendinize iyi bakın. Hadi bay bay.